Aç onun numarasını, şey arayıp.
Sakarya'da yaşıyorum. Şükran Perçin. Antep'i çok sevdiğimiz, çok merak ettiğimiz için pazartesi günü yeğenimle birlikte Antep'i gezmeye geldik. Yatsı namazını kılmak için camiye geldim. Namazı bitirdiğimde çantam yanında olmadığını fark ettim. Çok üzüldüm. Çünkü hayatım boyunca hiçbir şeyimi kaybetmedim. Çok üzüldüm. Allah'ın evinde böyle bir hırsızlık olsun. Nasıl korkmadan aldı onu. Hakkımı helal etmiyorum. Aldıklarını geri getirsin. Özellikle telefonumu. Çünkü orada bir sürü numaralar var, resimlerim var. Onlar benim için çok önemli. Benim tek tek toplayıp fındık sattığım onun parasıyla ben geldim buraya. Onunla tatil yapmaya geldim. Hayatımda ilk kez kendi param oldu. Onunla geldim ben. Hakkımı helal etmiyorum. Şimdi namaza girdiğim zaman odada hiç kimse yoktu bayanlar bölümünde. Yatsı namazını kılmaya girdim. Tabii sünneti tek başına kıldım, fazla kıldım. O yan sağ tarafında çanta duruyordu. Namazı bitiren o tarafa hiç bakmadım. Sadece selam verdim. Bitirdiğimde bakayım dedim çantamda. Bozuk var, ne kadar param kaldı ona göre dedim taksi parasını ayarlayıp 9 arabasıyla biz Adapazarı'na İstanbul'a işte hareket edecektik. Çantanın olmadığını fark edince bayılacak gibi oldum. Çok kötü oldum. 2 milyara yakın param vardı. Banka kartım vardı. Kimliğim, cep telefonum. Benim için önemli olan ilaçlarım vardı. Alerji hastasıyım. Allah'ın evinde insan böyle bir hırsızlık yapar mı? Yazıklar olsun.
Kaçta giriyor cami? Kaçta?
Geliş saati kaç acaba bu? Caminin girişi.